CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup yazan milletvekilleri uzun süredir bir yanıt bekliyordu. Son dönem parti yaşananlardan rahatsızlardı, açıklama bekliyorlardı. Netice alamadılar, bir görüşme de yaptılar ama bugün kameralar karşısına geçtiler. Bekleniyordu, partileriyle yollarını ayırdılar. Mehmet Ali Çelebi, Hüseyin Avni Aksoy ve Özcan Özel'den bahsediyoruz. Böylece CHP'nin meclisteki sandalye sayısı 135'e düştü.
Bu yönetimle yan yana yürümemi engelleyecek çok ciddi politik görüş ayrılıkları nedeniyle
Ciddi bir uyarı ve işaret fişeği olacağını düşünerek
Cumhuriyet Halk Partisi'ne Atatürk'ün yoluna dönene kadar istifa ediyoruz.
Süreç mektupla başladı, istifayla bitti. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na 6 maddelik eleştiri mektubunu yazan 3 milletvekili sonunda istifa etti.
grupta hem de genel merkez nezdinde yalnızlaştırıldık, dışlandık.
O mektuba tam 1,5 ay cevap beklediler.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkana mektup yazılmaz arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi yöneticileri yanlışları düzeltmektense bende bozguncu bir ruh görmeyi tercih ettiler. Susturmak, bastırmak, yok saymak istediler. Ben gördüm ki Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nden sürgün edilmiş. Bakın nereden nereye geldik.
Mektuplarına cevap gelmeyince Kılıçdaroğlu'yla yüz yüze de görüştüler. HDP ile yakınlaşılmasından duydukları rahatsızlığı ve partide demokrasi olmadığını bir kez daha söylediler.
Yabancılardan demokrasi dilenen yöneticilere, Atatürk demekten imtina edenleri sahiplenen ve el üstünde tutan CHP'ye geldik. Hem PKK terör örgütüdür demeyenlerle iş tutma hem Çelebi olmaz.
Netice alamayınca çareyi partiyle yollarını ayırmakta buldular.
Partimizin öz evlatları ve tabanımızda bize gönül vermiş seçmenlerimizden ziyade yamuk ittifak halindeki eski ve yeni dostlar tercih edildi.
İstifalarla birlikte CHP'nin meclisteki sandalye sayısı 135'e düştü. Partide başka ayrılıkların olup olmayacağı ve bu üç ismin Muharrem İnce'nin kuracağı partide yer alıp almayacağı ise önümüzdeki günlerde netleşecek.